Bu köyde doğdum, bu köyde bu, bu, büyüdüm de.
on beş Ağustos bin dokuz yüz otuz dokuzda Sapakpınar köyünde doğdum. En öncesi burada köy yokmuş. Annemin babaları beş kardeş Bulgaristan Varna'dan buraya göç etmişler.
Tarlalar ekerdik. doksan dönüm tarla var. O tarlaya keten ekeriz. İpimizi ketenden yapardık. Çuvalı ondan dokunurdu. Kilimlerimiz ondan dokunurdu. İnekten peynirini yaparsın, sütünü yaparsın, her şeyini. Hani parasız bir şey oluyordu yani. Bunu geçen gün de düşündüm kendi kendime. Çok güzel bir şey.
Vallahi şimdi biz de o zaman böyle çarşıdan, pazardan biz bir şey almazdık ki. Hayvanlar varken icabında kesiyorduk bir oğlak, yiyorduk. Et öyle yiyorduk. Her şey bahçemizde yetiştiriyorduk.
Şimdi yağ gelecek bir, bir memleketten de yiyeceğiz biz. Nereden geldiği belli değil.
İzmit'te bizim bir tereyağımızı alan birisi vardı. Macirdi bu, Mümin Aga. Ankara Caddesi'nde mağazası vardı. O alırdı. İstanbul'a akrabalarına yolluyorlardı. Mehmet sen bunu üretiyorsun ama ne olduğunu bilmiyorsun demiş babama. Niye demiş? Tereyağı işte. Bin bir çeşit ot otlayan hayvandan oluyor bu tereyağı demiş. Bu bir nevi demiş, ilaç bunlar, ilaç.
Mani mani diyen mi, bir mani söyleyen mi? Uzaktan anlaşılmaz yanına geleyim mi? Mani maniden keman, benden sana çok selam. Darılıp gücenmesin, ben de gelirim bir zaman.
Gülümse İzmit, gülümse.